Bir ol, orayı daha, daha sıkı yap. Şey olmasın. Kanka ya sen iyice vur. Önce bir vur oraya. Ay vur. Dürbünü ne yapalım? Peki dürbünü alalım.
Yok.
Bir soyulsun önce bir.
Yok.
Ha, şey e, defteri bize verin, onu yanımıza alacağız.
Ha, evet evet.
Şey dürbün ne yapıyoruz?
Anne dur.
Tamam. Tamam.
Evet. Güzel olmamış. Dur yapıyoruz. Ama mukaddes. Sen güzel yap. Yavrum güle güle gidin çocuğum. Bak birbirinizden ayrılmayın. El ele tutuşun. Bıra Ay ben de mi gelsem acaba?
Hayır anneciğim olmaz, sen kızlarla kalacaksın.
Ha, yavrum öyle diyorsan öyle olsun çocuğum, tamam.
Aşkım ne olur kendine çok dikkat et, tamam mı?
Sen hiç merak etme hayatım. Sana sapasağlam döneceğim. Hepimiz döneceğiz.
Biliyorum. Bak sen <laughs> abimin hikayesinde yancı olabilirsin. Ama benim aşkımın başrolündesin. Bak, bunu korsanlardan sakladım. Sana beni hatırlarsın.
Sen benim hep aklımdasın ki.
Biliyorum.
Birol, bana bak, geç buldum seni, çabuk kaybetmeyeyim tamam mı?
Üzülme bebeğim. Bak sana söz veriyorum. Bugün kimse ölmeyecek.
Çok seviyorum seni. Ha, şey, şapkamı vereyim mi? Sende kalsın. Çok yakışıklı oldun.
Geri getireceğim.
Tamam. Hadi. Hadi. Hemen gel.
Sen, kalbin. Bak sakın beni yalnız bırakma, tamam mı? Dayanamam.
Aşkım ben yokken kendine çok iyi bak, tamam mı? Benim için bol bol dua et, olur mu? Seni çok seviyorum ben Fadik.
Mete, al bunu bir tane. Senin beni koruduğun gibi bu da seni korusun hep, tamam mı? Dikkatli ol.
Kızımıza iyi bak.
Bakarım.
Zeynep. Eğer dönmezsem...
Sakın Fatih. Sakın bunu söyleme. Döneceksin. Döneceğini söyle bana.
Döneceğim hayatım.
Böyle değil Fatih. İnandır beni.
Döneceğim hayatım. Ben ne zaman geri dönmedim? Bu kez de döneceğim, tamam mı?
Zaten sen geri dönmezsen ben gelip seni bulurum, biliyorsun değil mi?
Buna gerek kalmayacak. Ben geleceğim yanına çünkü.
Ben seni çok seviyorum Fatih. Bunu sakın unutma.
Ben her şeyi unuturum. Ama sana olan sevgimi asla unutamam ki.
Dur. Bunu bana geri getireceksin. Tamam mı? İkinizi de sağ salim ve tek bir parça halinde istiyorum.
Kardeşim orada kendini hayvanlara, haşerelere yedirme, oldu mu?
Yedirmem.
Geri git, geri dön. Sakın kendini orada öldürtme.
Dönerim.
Sakın pes edeyim deme, tamam mı?
Etmem.
Ama ölür de dönemezsen beyaz eşyaların bana kalabilir mi?
Kalsın.
Sağ ol.
Ulan! Ulan sen ne fırsatçı herifsin ya. Ben şimdi gidiyorum, belki de dönemeyeceğim. Senin gözün benim beyaz eşyalarımda mı da?
Ne alakası var kardeşim? Madem dönemeyeceksin, boşu boşuna mı eskisin onlar? Ben eskitirim da.
Hayır efendim. Ben gideceğim, üstüne de döneceğim. Kendi beyaz eşyalarımı kendim eskiteceğim. Tövbe!
Dur, tamam geri dön de.
Ama oralarda benden bir hatıra olsun kardeşim. Sakın boynundan çıkartma, tamam mı?
Kamil. Olur da dönemezsem bütün eşyalarım senin olsun da.
Kardeşim.
Lan!
Mustafa, bunu yanına al.
Bu ne Güney?
Kıyıda buldum.
Peki ben bunu ne yapacağım?
Vallahi ne yapmak istersen yap Mustafa. Ya, diğerlerinden eksik kalmanı istemedim. Psikolojim bozulmasın. Ne kadar kavga etsek de biz bir aileyiz.
Günay. Bacımsın.
Adamsın.
Hakkını helal et ha.
Helal olsun.
Gel kız bir tane sarılayım.
Arkadaşlar hadi.
Hepiniz geri dönün, tamam mı?
Kendinize iyi bakın.
Siz de dikkatli olun.
Hadi selamet.
Ay Orhan gitmese miydi acaba?
Kızlar haydi denize. Sen nereye? Sen nöbete.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.